Herkese yeniden merhaba. Bugün paraşüt ip kullanarak yine makrome bileklik yapımını anlatacağım. Ölçülerime göre iplerimi hazırlıyorum. Bunları bilekliğin iç kısmı için kullanacağım. Bant yardımıyla sabitliyorum. Alt tarafından da bantlıyorum ve kestiğim uzun olan parçayı bu şekilde geçiriyorum ve ortalıyorum. Önceden yaptığım bileklikler gibi burada da makrome düğüm oluşturacağız ama tek yönden yapacağız. D harfimi oluşturuyorum ve bu şekilde ipimi alttan geçiriyorum. Başlangıç düğümümü oluşturuyorum ve tekrar D harfimi aynı yönde oluşturarak devam ediyorum. Ne taraftan başladıysak D harfini her zaman orada oluşturuyorum ve bu şekilde düğümlerim sarmal bir yapı oluşturacak. Düğümlerime devam ediyorum. Hepsini aynı oranda sıkıştırmaya özen gösterelim.
Ve sarmallar oluşmaya başladı. Düğümlerime devam ediyorum. Ve bileğimi ölçerek düğümlerin ne kadar uzunlukta olacağını ayarlıyorum. Bitiş kısmına geldiğimde bu iplerime düğümler atıyorum. Fazlalıkları makasla kesiyorum. Biraz da pay bırakıyorum. Daha sonra bu kısmı çakmakla yakıyorum ve yapışmasını sağlıyorum. Burada yaktığımız için maalesef birazcık renk değişimi oluyor. Bunu da alt kısma getiriyorum. Daha sonra bilekliğimin kapama kısmını yapmak için bu şekilde ayarlıyorum. Bu kısım için de ipimden bir parça kesiyorum ve bu şekilde yerleştiriyorum. Burada daha önceki videolarımda gösterdiğim gibi kare düğümler oluşturacağız. D harfini bir sağ tarafta ve bir sol tarafta oluşturarak devam ediyorum.
Bu uzunluğu kendiniz ayarlayabilirsiniz. İster daha kısa ya da daha uzun örebilirsiniz. Bu kısmı da bitirdiğimde yine düğümlerimi atıyorum ve fazlalıkları kesip yakıyorum. Bıraktığım payı çakmakla yakıyorum ve yapışmasını sağlıyorum. Ana ipimizin uç kısımlarına da düğümler atıyorum. İsterseniz buraya boncuklar yerleştirebilirsiniz. Uç kısımlarını yine yakıyorum ve yapıştırıyorum. Ve sarmal düğümler oluşturarak hazırladığım makrome bilekliğim hazır. Bu şekilde boyutunu açıyorum ve bileğime yerleştiriyorum. Tekrar sıkıştırıyorum. Bunlardan renk renk hazırlayarak hepsini bir arada takabilirsiniz. Arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir ve denersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.